Hepimizin hayatında olan ama belki de arkasındaki bilimi pek de düşünmediğimiz bir konuya odaklanacağız bugün. Elektrik yükleri, elektriklenme ve topraklama. O aşina olduğumuz ses. Kışın yün bir kazağı üzerinizden çıkarırken duyduğunuz o çıtırtı var ya, işte o, statik elektriğin en saf hali. Şimdi bu çok basit gibi görünen olayın ardındaki temel bilimsel prensipleri adım adım en baştan başlayarak inceleyeceğiz. Yol haritamız da oldukça net. İşe en temelden, yani atomun yapısından başlayacağız. Sonrasında yüklerin birbiriyle nasıl etkileşime girdiğine, cisimlerin nasıl elektrik yüklendiğine ve topraklamanın tam olarak ne işe yaradığına bakacağız. En sonunda da tüm bu bilgilerin günlük hayattaki karşılıklarını göreceğiz. O zaman başlayalım. Konuyu anlamak için her şeyin yapı taşı olan atoma daha yakından bakmamız gerekiyor. Her atomun merkezinde, çekirdekte pozitif yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar sabit bir şekilde durur. Onların etrafındaki yörüngelerde ise negatif yüklü elektronlar sürekli hareket halindedir. Ve işte burada aklımızda tutmamız gereken en kritik kural geliyor. Cisimler arasında alınıp verilebilen, yani hareketi sağlayan tek parçacık bu elektronlardır. Protonlar çekirdekte sabittir. Diyelim ki bir cisim bir şekilde elektronlarından birkaçını kaybetti. Geriye ne kalır? Çekirdekteki pozitif yüklü protonlar elektronlardan daha fazla hale gelir. İşte bu duruma cismin pozitif yüklenmesi diyoruz. Bunun tam tersini düşünelim. Eğer bir cisim dışarıdan fazladan elektron kazanırsa, bu sefer de negatif yüklerin sayısı pozitif yükleri geçer. Bu da cismin negatif yüklendiği anlamına gelir. Nötr bir cisim içinde hiç yük olmadığı anlamına gelmiyor. Bu önemli bir ayrım. Sadece içindeki pozitif yüklerin sayısı ile negatif yüklerin sayısı birbirine tam olarak eşit. Yani mükemmel bir denge durumu söz konusu. Şimdi bu farklı yüklere sahip cisimlerin birbirini nasıl etkilediğine bakalım. Bu etkileşim aslında oldukça basit ve evrensel kurallara dayanıyor. Kural çok net. Aynı tür yükler, yani artı artıyı ya da eksi eksiyi her zaman iter. Zıt yükler, yani bir artı ve bir eksi her zaman birbirini çeker. Asıl ilginç olan ise üçüncü durum. Yüklü bir cisim, yükü ne olursa olsun nötr bir cismi her zaman çeker. Bunun nedenini birazdan daha detaylı göreceğiz. Asıl meseleye geldik. Cisimler en başta bu yükleri nasıl kazanıyor? Bunun için doğada temel olarak üç ana yöntem bulunuyor. İlk yöntemimiz sürtünme. Mesela bir balonu saçınıza sürttüğünüzde saçınızın havaya kalkması tam olarak bu duruma bir örnek. Başlangıçta nötr olan iki cisim birbirine sürtüldüğünde birinden diğerine elektronlar atlar. Sonuç olarak elektron kaybeden cisim pozitif, elektron kazanan ise negatif yüklenmiş olur.
Bu elektron geçişinin yönü tamamen maddelerin yapısıyla ilgili. Örneğin yün kumaşı ile ebonit çubuk birbirine sürtülürse elektronlar yünden ebonite geçer. Sonuçta yün pozitif, ebonit ise negatif yüklenir. İpek kumaş ve cam çubukta ise tam tersi bir durum yaşanır. Bu kez cam çubuk elektron verir ve pozitif yüklenir. İkinci yöntemse dokunma, yani iletim yoluyla elektriklenme. Bunu dolu bir su bardağından boş bir bardağa su aktarmak gibi düşünebilirsiniz. Yüklü bir iletken cisim, nötr bir iletkene dokunduğu anda elindeki fazla yükü onunla paylaşır. Temas bittiğinde her iki cisim de aynı türde yükle yüklenmiş olur. Üçüncü ve son yöntemimiz olan etkiyle elektriklenme ise oldukça ilginç çünkü burada herhangi bir fiziksel temas olmuyor. Yüklü bir cismi nötr bir cisme sadece yaklaştırdığınızda, yani dokundurmadığınızda yine de bir etki yaratır. Nötr cismin içindeki zıt yükleri kendine doğru çekerken aynı tür yükleri olabildiğince uzağa iter. Bu geçici yük ayrışmasına kutuplanma adını veriyoruz. Unutmayın, burada cisimler arasında bir elektron alışverişi olmaz. Sadece nötr cismin içindeki yükler yeniden düzenlenir. Peki, bir cisimde istenmeyen, tehlikeli olabilecek bir yük birikimi olursa ne yapılır? İşte burada doğanın büyük dengeleyicisi olan topraklama devreye giriyor. Topraklama, en basit tanımıyla yüklü bir cismi iletken bir tel aracılığıyla dünyaya bağlayarak onu nötr hale getirme işlemidir. Dünyayı gerektiğinde elektron alıp vermeye hazır devasa bir elektron okyanusu gibi düşünebiliriz. Mekanizma iki şekilde çalışır ve ikisi de çok mantıklıdır. Eğer bir cisim negatif yüklüyse, yani elektron fazlası varsa, bu fazla elektronlar iletken tel üzerinden toprağa doğru akar. Eğer cisim pozitif yüklüyse, yani elektron eksiği varsa, bu sefer de topraktan cisme doğru elektron akışı olur. Her iki senaryonun sonunda da cisim nötrlenmiş, yani dengeye ulaşmış olur. Şimdiye kadar gördüğümüz tüm bu temel prensiplerin bizi güvende tutan ve teknolojiyi ileri taşıyan pratik uygulamalara nasıl dönüştüğüne bir bakalım. Topraklamanın hayati önemi var. Örneğin paratonerler, yıldırımla gelen o muazzam elektrik yükünü güvenli bir şekilde toprağa aktararak binaları korur. Yakıt tankerlerinin arkasında sarkan zincirler, sürtünmeden kaynaklanan statik elektriğin birikip bir kıvılcımla patlamaya yol açmasını önlemek içindir. Evimizdeki prizlerin topraklama hattıysa, cihazlarda oluşabilecek bir elektrik kaçağında akımın vücudumuz yerine toprağa akmasını sağlayarak hayat kurtarır. Hatta statik elektrik, otomobillerin kusursuz boyanmasında bile kullanılır. Boya tanecikleriyle araba gövdesi zıt yüklenerek boyanın yüzeye mükemmel yapışması sağlanır. Ve en nihayetinde en başta bahsettiğimiz o küçücük çıtırtıdan gökyüzünü yaran devasa bir yıldırıma kadar her şey aslında aynı temel ilkelere dayanıyor. Atom seviyesindeki bu görünmez dans, etrafımızdaki dünyanın hem en basit hem de en güçlü olaylarını yönetiyor.